Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Londra'nın kuzeyinde büyük bir beklenti var. Şehir sakinlerine kalitenin... Heung-min Son! Top ağlarda!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Milan bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? İşte şans. Ve top kontrolden çıkıyor.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Koşan arkadaşına doğru bitirebilecek mi? Çok azimli bir futbol oynuyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ani bir kontratak şansı. Messi araya girdi. Güzel hamle. Aradan bir pas. Haaland! Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Güzel karşıladı ama değil mi? Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Milan için güzel bir karşı atak şansı. Ayak koydu. Ve müdahale geliyor. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Rafael Leao güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Tehlikeli bir pas. Rummenigge şu ana kadar bir gol pası verdi. Xabi Alonso güzel okudu. Ve müdahale geldi. Lam. Messi. Sağa doğru. Seri paslaşmalar. İyi vurdu. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Kullanacakları ikinci korner bu.
Vieira topu uzaklaştırdı.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Evet, ne yapacaklar bakalım. Farkı yükseltmek için muhteşem bir fırsat. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ve top uzaklarda. Şutu gönderdi. Ve çok yaklaşıyor.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Vieira. İleri pas. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Heung-min Son. İsabetsiz bir pas. Şansını deneyecek. Çok iyi bir deneme değil.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Vieira. Nedved. Rafael Leao. Rafael Leao. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
İşte karşı hücum için fırsat. İlerleyecek bir yol buldu. Messi vites yükseltiyor. Vurdu, gönderdi. Cannavaro güzel uzaklaştırdı. Ve topu rakibe hediye ediyor. Haaland. Ve müdahale geldi. İleriye oynuyor. Rafael Leao. Rafael Leao ezeli rakibiyle karşı karşıya. Kaleye!
İşini garantiye almayı tercih etti. Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Sert bir çekişme. Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Rafael Leao pasını verdi. Şahane bir müdahale. Kaleci duruma müdahale ediyor. Nedved. Bir dahakine mesafeyi daha iyi ölçmesi gerek. Karşı atak başladı. Rummenigge. Bir bir geçti. Ve top boşta kalıyor. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Thuram ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. İlerlemenin yolunu şut deniyor. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Dönüp geri Davids. Başarısız bir deneme. Messi başarabilecek mi? Ve top takıma geri dönüyor. Uzatmaların sonlarına geldik. Ve ilk devre tamamlandı. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Geriye düşmüş olabilirler ama gelen atakları soğukkanlılıkla karşılayıp ikinci golü yemeden kendi oyunlarını sahaya yansıtırlarsa işleri tersine çevirebilirler. Bunu yapabilecek güce ve kaliteye sahip olduklarını hepimiz biliyoruz.
Galatasaray devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı. İkinci yarıda birlikteyiz.
Galatasaray güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Xabi Alonso. Net ve isabetli paslar. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Değerli bir fırsat. İlerliyor. Heung-min Son içeri sürme bitirebilir. Etkileyici bir gol.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Çok güzel, muhteşem, büyüleyici bir an.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum. Galatasaray gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Rijkaard. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Messi. Rummenigge. Messi. Can sıkıcı bir durum. Messi kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Rummenigge. Tomiyasu. Rummenigge. İlginç bir top geldi. Vieira. Rummenigge. Beckenbauer gücünü gösterdi. İlerlemeye devam ediyor. Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Müthiş fırsat. Ve gol! Mücadeleye geri dönüyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Milan maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci
Haaland faulün hedefi oluyor. Suçunu biliyor. Sarı kart. Farkı açmak için önemli bir şans. Tehlikeli bir noktadan müthiş bir fırsat. Messi! Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Beşinci kornerlerini izleyeceğiz.
Nedved topu uzaklaştırmayı başarıyor. Sert bir müdahale oldu. Milan için kontratak fırsatı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Haaland. Messi. Messi. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Davetkar bir top. Topu alıyor. Heung-min Son. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Bayrak yok. Güzel bir pas geldi.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek. Belli ki risk alacak havada değil.
Topu bekletmeden geri aldılar. Messi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Rafael Leao. Rafael Leao topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Nefis bir müdahale. Gilberto Silva. Karşı atak şansı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Chiesa takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Thuram. Vieira. Yüksekten bir top.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Milan paslarla ilerlemeyi deniyor. Gilberto Silva ön sezilerini devreye sokuyor. Boş alana doğru yolluyor. Müdahale hiç gecikmedi. Milan isabetli paslar yapmayı başardı. Vieira topu uzaklaştırıyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Maç sona eriyor. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki tarafta ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.